Evet, merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Evime ve yuvama hoş geldiniz. Bugün oğlum Kadir yanımda.
Merhabalar.
<laughs> Onu da özlemişsinizdir. Beyan ediyorsunuz kaç videodur. Bugün Kadir'le soru cevap yapacağız. Instagram'dan paylaşmıştım sormak istediğiniz bir şeyler varsa. Böyle sohbet amaçlı hem çene çalalım hem soruları cevaplayalım. Değil mi Kadir?
Aynen.
Öyle olur. İnşallah unutmuş ya da atlamış olduğum bir soru yoktur. Ama en başından söyleyeyim, tek bir tane soru vardı ve çok özeldi. Hatta kendisi de yazmıştı ki Narin abla çok özelse cevap vermeyebilirsin. O yüzden eğer bana özelden DM'den yazarsan ben sana onun cevabını özelde vereceğim canım benim. Ama burada cevaplamak istemiyorum. O zaman ne yapıyoruz? Kendimize ilk başta şöyle birer içecek aldık değil mi Kadir?
Aynen, annemize kokteyl yaptık.
Dilim damağımız kurumasın. Su için aslında bunun içinde de işte limon, nane, su. Kadir biraz Red Bull karıştırdı buna.
Aynen.
<laughs> Hoş bir aroma yapmış Kadir, değil mi?
Güzel. Aynen. Tadı yok ama asitli.
Yani Red Bull'u sade içmek istemiyorsanız bu arada çakma Red Bull. <laughs> Eş gücü mü?
Enerji. Esüce şifalı.
Haydi. O zaman ne yapalım Kadir? Biraz sorulara başlayalım.
Başlayalım o zaman. Ben sana ilk gelen soruyu yollayayım anneciğim.
Sıra sıra oku işte.
Zeliha Doğan Taşpınar.
Şey yapalım, isimleri bence okumayalım çünkü bazıları da dedi ki isimlerimizi okumazsanız sevinirim.
Okumayayım mı?
Ben soruları okuyalım, zaten izleyenler bilir ki kimden olduğunu, değil mi?
Aynen. İlk sorununkinin ismini okuduk. O kusura bakmasın artık.
<laughs>
Nasıl bu kadar enerji dolusunuz? Çok tatlısınız. Çok tatlısınız. Nerelisiniz? Yeni takip ediyorum ve sizi çok seviyoruz demiş.
Teşekkür ederim canım benim. Ben Aksaraylıyım. Yaşımı da söyleyeyim sana. 42 yaşındayım. 5 tane de çocuğum var. İkinci evliliğim. Beni yeni takip ediyormuş. Enerjimi kendime borçluyum. Hayata hiçbir şekilde kötü bakmıyorum. Siz de bakmayınız. Yani pozitif olun. Einfach bu sizin elinizde olan bir şeydir.
Pozitif aynen.
Yani enerjiyi kimse getirip size depolamıyor. Bunu kendiniz üretmeniz lazım. Her şeyi güzel görünce bu enerji de size geliyor canım benim.
Aynen. Sonra biri demiş harikasın. Öpücük yollamış.
Teşekkür ediyoruz. Sen de harikasın kız.
Sonra diğer soruda abla çocukların neden babaları ile görüşmüyor? Kötü.
Aa Kadir, ben onu soruyu okumayacaktım işte, özeldi.
Ha, kestik.
<laughs> Kestik. <laughs> Kadir gidiyor onu okur.
Diğer sorumuza geçelim direkt.
Evet. Aynen.
Benim derdim yok. Seni çok seviyorum.
Canım benim ki bütün derdimiz sevgi olsun değil mi? Yani Rabbim kimseye dert versin. Bu arada kızlar bu anket nereden çıktı biliyor musunuz? Dertlerimizi vırtlayalım. Biz canlı yayın yapıyoruz sürekli Instagram'da.
Bu arada bu sorular Instagram'dan sorulmuş soru.
Aynı Instagram'da, YouTube'a da yazdım ama kimse bir şey yazmadı. Demek ki soracak bir şeyleri yokmuş canlarımın.
Orada dedi ki abla dedi, Betül'dü yanlış hatırlamıyorsam. Betül dedi ki abla anketin ismini dertleri vırtlayalım olsun <laughs> çünkü ben her şeye vırtlayalım diyorum ya. Oradan geldi. Buradan da ona selam gönderiyorum.
Aynen. Abla, ayrıldığım insan sürekli arıyor, arıyor, yalvarıyor dön diye. Ne yapsam acaba? Böyle emoji yapmış.
Canım benim, bunlar ciddi sorunlar. Önce neden ayrıldınız? Tabii ki biz hiçbir şey hakkınızda bilmiyoruz. Şimdi ne yorum yapsam yanlış olur. Ama eğer tabii ki insanlar bazen ayrılıp yeniden de birleşebiliyorlar. Bu kader kısmettir. Ama eğer şayet ona karşı sevgin kalmışsa, güvencin varsa, bir daha bir şans vermek istiyorsan ki belli ki senin içinde de hala bir şeyler kalmış. İsterseniz bir araya gelip bir daha bir konuşun, anlaşın aranızda. Baktınız ki olacak gibi değil, tamamen kontağınızı da kesin. Ama yok, birer şans daha vermek istiyorsanız sonuçta hatalar bizler içindir, insanlar içindir. O zaman bir daha konuşun, bir anlaşın derim canım benim. Yani tam detayını bilmediğim için sadece bunu söyleyebilirim.
Aynen öyle. Sonra biri demiş ki bu güzelliği neye borçluyuz? Aynen öyle yazmış.
Ha, teşekkür ederim kız. Beni de bu arada güzel buluyorsunuz ya, çok seviniyorum.
Niye güzelsin ki yani?
Yani Rabbime borçluyum. Yani bu güzelliği kime borçlu olabiliriz?
Dünyanın en güzel kadını.
Kurban oldum. İşte Rabbim yaratmış, kurban olduklarım.
Vallahi şimdi videonu izledim abla. O kadar güzel yapmışsın ki burada ben bile acıktım. Herhalde yemek videonu izlemiş.
Kesin yemeklere diyorlar. Tabii ki yemekler ne için izliyoruz? Acıkmak için izliyoruz. Kızlar acıkacağız, kalkıp yemeği yapacağız. Yani tabii ki de illa bir video izliyorsak illa kalkıp o yemeği yapmıyoruz yani. Evimizde ne varsa kalkıp onu pişirip yiyoruz. Değil mi Kadir?
Aynen. Nerelisin abla?
Aksaraylıyım canım benim.
Nasıl bu kadar kestik?
Aynısını okudum.
Bu,
<laughs>
harikasın abla. Bu da. Aşırı maço erkekleri nasıl mum gibi yapabiliriz?
Aslında maço diye bir şey yok. Bu tamamen biz onları puf pufluyoruz. İşte böyle güçlüsün, işte böyle bir erkeksin, işte böyle sertsin diye diye biz erkeklerimizi maçolaştırıyoruz. Hatta bunu daha çok anneler yapıyor. Yapmayınız. Mumlaştırmaya da gelince kadının beceremeyeceği, başaramayacağı hiçbir şey yoktur canım benim. Onu sen tatlı dilinden halledeceksin.
Aynen. Diğer soruya geçiyorum. Ha ha sen de yani bayağı gülmüş. Ha sen de dertleri Dertlere son be Narecim, sen de hayat güzel demiş.
Biz de ha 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 gülelim o zaman. <laughs> Çünkü ha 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 gülüyor ya. Yani demek istiyor ki beni izledikleri zaman biz sohbet ediyoruz ya sürekli Instagram'da. Gerçekten dert tasa kalmıyormuş. Beni çok severek de takip ediyorlar, dinliyorlar da saatlerce. Hatta bir türlü doyamıyoruz ki kapatmak istemiyoruz canlı yayını. Yani çok hoş sohbetler oluyor. Seviniyorlar.
Bu arada isimleri okumuyorum da çok saçma, hep aynen diyorum. Diğer soruya geçelim diyorum artık hep öyle.
Öz ne yapalım?
Video boyunca bunlar duyacaksınız.
Yani aslında oku istersen bazı isimler. Çünkü neyi okuma biliyor musun Kadir? Böyle şahsi özel sorular sormuşlar ya. Onları okuma ama iltifatları, komentarları okuyabilirsin.
Ha. Dilan sormuş o zaman. Dilan demiş ki şükür hiçbir derdimiz yok. Rabbim kimseye de dert verip derman aratmasın inşallah.
Çok şükür Rabbime, dediğim gibi dertler nedir ki her şeyin üstesinde gelebilecek kapasitesindeyiz.
Amin.
Bu kelimeyi yine yanlış söylüyorum. <laughs> Kusura bakmayın, siz anladınız. Yani Rabbim zaten dermansız hiçbir dert vermiyor bize kızlar, beyler. Yani değil mi? O şekilde hayatımız bir şekilde yön alıyor yani.
Aynen. Nira sormuş, seni mutlu eden anlar, İsviçre'den selamlar demiş.
Valla beni her an mutlu ediyor. Aha bu bir içeceği içmem bile beni mutlu ediyor. Çocuklarımın yanında olması mutlu ediyor. Yani kısacası nefes aldığım her an beni mutlu ediyor canım benim.
Şükür eden her şey.
Aynen şükür.
Tatile ihtiyacım var demiş birisi.
Bizim de var, gidemedik.
Ağlama emojisiyle.
Aha balkonun açık, balkonun yoksa park açık. Git bir arkadaşınla gez, o da bir tatil işte. Maksat evin içinden çık dışarı.
Aslı sormuş ki ev almayı düşünüyor musunuz? Türkiye ya da Avusturya fark etmez.
İnşallah bir gün param olursa niye olmasın? Zaten ufak ufak birikimler yapıyoruz kaç senedir.
Aynen.
İnşallah olursa tabii ki bir tane evimiz olmalı. Yani herkesin inşallah Rabbim herkese nasip etsin. Yani gerçek şu hayatta hani fazla bir şey istemiyorum. Rabbimden hiçbir şekilde bir şey istemedim mal üzeri ama bir dört duvarı insanın olmalı diye düşünüyorum. Bilmiyorum, belki de yanlış mı düşünüyorum?
Aynen. Merve Mustafa sormuş, pizza mı döner mi?
Tabii ki de pizza.
Bence döner.
Ben döneri sevmiyorum kızlar fazla.
Bence döner.
İçim bulanıyor döner.
Ama nerede yediğimize bağlı.
Et döneri seviyorum, arada bir canım çekiyor da öyle yani, ama pizzayı severim.
Bir de gelmiş, bir de demiş ki dünyaya yeniden gelsen kendi kararlarını istediklerini yapar mıydın yoksa annenlerin istediği mi olurdu?
Bu hayat şartlarına bağlı canım benim. Tabii ki karşılıklı olsun derdim. Yani tabii ki ailelerin sözünü de dinlemek lazım. Aileler de bizim sözümüzü dinlesin. Hani bu karşılıklı bir şey olsun. Tek taraflı da hiç zaten hayat sürülmez ki. O zaman bir mücadele olmaz. Hayatın bir anlamı olmaz. Bir düşünsenize yani her şey tak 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 hayatınızda oluyor.
Ondan sonra bir sıra sonra bayatlaşacak her şey. Yani ondan bile sıkılacaksınız ki bir tartışacak yer, yani bir fikir üretecek bir şey arayacaksınız. Bence hayatta her şey karşılıklı olmalı diye düşünüyorum yani. Bilmiyorum.
Songül sormuş ki ehliyetin var mı Narecim? Çok seviliyorsun. Almanya'dan selamlar Songül.
Canım benim ehliyetim yok. Ama inşallah bir gün olur. <laughs> Ama ne zaman olur bilmiyorum.
Sen eskiden öğreniyordun anne ehliyeti.
He la öğreniyordum eskiden de.
Öyle kaldı. He, kompüterde.
Kadir niye bıraktım ki ne ya?
He.
Ehliyete ihtiyaç duymadım herhalde hiçbir zaman.
Aynen.
Arkadaşlarım sağ olsun. <laughs> Onlar beni vırt vırt her yere götürüyorlar.
Ayfer yenge demiş ah be Narem o kadar kolay olsa keşke demiş Ayfer yenge.
Kolay değil ama en azından az bir şey de çıkır diye açalım Ayfer'cim canım benim. Yoksa tabii ki gülüyoruz, eğleniyoruz ama içimizdeki o yangını tabii ki hiçbir şekilde yok edemiyoruz. Ama en azından hafifletebiliriz. Düşünmeyiz. Yani bir yön vermeliyiz hayatımızda. Sürekli de orada takılıp kalamayız canım benim.
Aynen.
Bu arada Ayfer çok benim samimi arkadaşım. <laughs>
Özge demiş ki soru yok ama seni ve Sara ve Rümeysa'yı çok seviyorum. Komik Sara demiş.
Teşekkür ederim Komik Özgem. Allah razı olsun sizden.
Sema demiş ki ablam nasıl gidiyor hayat?
Hayat çok güzel gidiyor. Yani hayatı siz güzelleştirirseniz güzel gider. Hayatı siz batırırsak, mahvedersek hayat kötü gider. Yani bu tamamen bizim elimizde olan bir şey.
Gamze demiş ki Memmingen hiç geldin mi neşeli kadın?
Memmingen herhalde Hollanda tarafı oluyor.
Bilmiyorum ki orası neresi.
Hiç gelmedim canım benim. İnşallah bir gün nasip ederse geliriz Hollanda. Böyle bir dünya turu yapmak istiyorum aslında, değil mi Kadir? Ne iyi olurdu.
He, dünya turu.
Dünya turu böyle bir her yere gitsek.
Oraya gün yetmezdi ki anne. Hangi birini git?
Ama böyle azıcık azıcık böyle tanıdığımız yakın ülkelere, böyle çok az masraflı olan <laughs> ülkelere.
Ha, o öyle iyi olur. Aynen. Aynen.
Yani paramızı bizi götürebileceği kadarı.
Yo, en iyisi Türkiye'ye gidelim.
Türkiye'ye gidelim, Almanya'ya gidelim, Hollanda, Belçika buraları ziyaret.
En iyisi oralara gideceğimize tüm Türkiye'ye gidelim.
Aslında önce bir Avusturya'yı keşfetmek lazım değil mi? Tirol tarafı falan da çok güzel kızlar.
Aynen.
Vorarlberg, Tirol. Oralara gidip bir dağları falan bir aşmak lazım. Bu arada dağcıyım ben biliyorsunuz ki yani topuklu ayakkabıyla bile kaç bin metrelik dağa çıktım yani.
Yo yo Türkiye'ye gidelim. Son videoda gördüğünüz gibi.
Aslında o dağ çok büyüktü. 4000 metrekare alanında ama tabii ki 1000 metrekare alanı açık ziyarete. Ama çok yüksek, yüksekliği tam ne kadardı bilmiyorum ama 2000 metre yakın vardır. Çünkü merdivenler zikzak zikzak, hem en dibine iniyorsunuz hem de en yukarıya tırmanıyorsunuz o merdivenleri, yani yürüyüş yapıyorsunuz.
Ya biri demiş ki hay.
Ay, hoş geldin, komşum geldi bu arada.
Ha Akif.
Kızlar bu arada Rümeysa ile Akif buradalar.
Al Akif. Merhaba.
Akif izleyicilerime, takipçilerime merhaba de.
Şif mi duruyor?
Merhaba. He?
Bir düzelt o zaman bizi.
Şimdi bozmak istemiyorum ben.
Niye? Akif diyor ki siz eğri duruyorsunuz kızlar.
İyi durmuyoruz mu?
Şu tarafta mehr Abstand.
O zaman ortalı yap Akif. Niye duruyorsun ki ne? Değil mi kızlar, bir işe yarasın. Bu arada sallanıyoruz. Akif bizi düzeltiyor. Eğriymişiz demek ki sabahtan beri.
Aynen. Jetzt.
Eğri miydik? Şimdi düz müyüz Akif?
Yo, önceden de iyiydi de. Jetzt ist mittig.
Nasıldı? Ha, ortalı değilmişiz.
Ha.
Aynen.
Şimdi tam ortada buluştuk. Hadi bakalım.
Bir demiş ki hayatım çektiklerim çok zor ama dayanmak mecburum. Allah'a havale ettim. Allah'a sığındım. Bu iki tane daha geliyor bundan. Sen yine çocuklarınla yeni bir başlangıç yapabildin. Ben yapamıyorum, bana bir şey olursa. Kimse bakmaz, hastayım. Allah sana ve güzel ailene bu dünyada bütün mutluluklar versin.
Rabbim öncelikle sana şifa versin. En kısa zamanda dilerim. Karşına gerçekten yüreği güzel, temiz insanlar çıkarsın. Dediğin gibi Rabbim var. Öyle asla düşünme. Eğer sen o modda kendini düşürürsen zaten çocuklarına hiçbir faydan olmayacaktır. Yani bana bir şey olursa deyip de dert tasa etme. Yaranı daha derinleştirip hastalığını ilerletme canım benim. Sen iyi ol, motivasyonlu ol çocuklarına karşı ki onlar da senin güçlü bir anne olduğunu görsünler ve seninle gurur duysunlar. Tabii ki eğer bir şey olursa o da Rabbimin emri. Hiç dert tasa da etme. Rabbim var. Rabbim olduğu sürece hiç kimse bu dünyada yalnız ve çaresiz değildir. Yani ilk başta her şeyden önemli olan şu an senin canın, senin sağlığın. Yani bu senin çocuklarından da değerli ve önemli. Sen bir an önce iyileşip iyi olmaya bak ve çocuklarına sahip çık. Sen onlara bak canım benim. Buradan da seni kucak dolusu sevgi gönderiyorum ve öpüyorum o yüreğinden.
Sonra Edil diye biri demiş, you are so beautiful demiş anne. Yani çok güzelsin demiş İngilizce.
Ne demiş? Ne demiş? Onu ben okuyayım, ben okuyayım, ben okuyayım.
Ah şu.
İngilizce biliyorsunuz ki ben çok süper okuyorum. Çok da iyi İngilizce.
O U U U okuyayım.
A, R, U, R, so beautiful demiş. Thank you very much. Muche muche. Muche muche güzel demekmiş Kadir, vardı öyle.
Yo.
Doch beautiful. Muche muche diyor.
Beautiful. Yo, öyle bir şey yok ki anne.
Doch doch cutte cutte. Aa, cutte cutte.
Cute. You are so cute.
Ha, o ne demek?
O çok tatlısın.
Ya cutte cutte.
Kadir artistlik yapma İngilizce bilemiyor.
Kadir İngilizce bilmiyor, kalkmış bana İngilizce öğretiyor ya, Allah Allah. Ben ki İngiliz tarif vermişim İngilizce.
Ebrucan demiş ki yani Ebru demiş ki anamla ben sana hayranız Nare ablam, hala ki vırt vırt demene, hele ki vırt vırt demene.
Ben de size hayranım, vırt vırt. <laughs> Vırt vırt da meşhur oldu biliyorsun, artık herkes vırt vırt diyor. Yeni vırt vırt aldım ya, onu deneyeceğim kızlar.
Evet. Sonra biri demiş kız abla kilo başlı başına bir dert, onu nasıl vırtlayacağız?
Onu da buzluğa atın, biraz donsun, vırta koyun, erir gider. <laughs> Yani ne yapalım, yağ toplamış, <laughs> yağları da güneşte ya da vırtlarda eritip gidelim.
Aynen.
Kıymasını çıkarın.
Eşinizle nerede ve nasıl tanıştınız?
Eşimle tatilde tanıştım. İzne gitmiştim 2012'de. İznimin son günüydü. Kafeteryada çalışıyordu. Kendisi pastacıydı. Yani satış falan yapıyordu. Oradan tanıştık. Ertesi sene de evlendik geldik. Ha, hiç uzatmadık.
Pastacı mı daha iyi?
Pastacı. Bu ara pastacı çok gizemli biri. Bir gün size çok güzel bir video yapacağım. Onu gizliden çekeceğim, her anını sizlerle paylaştım. Tabii bu bizim ondan sonra boşanma sebebimiz de olabilir değil mi Kadir? <laughs>
Ceren demiş ki seni çok seviyorum, sorum yok.
Teşekkür ederim Ceren'cim. Ben de sizleri seviyorum.
Aşureyi ne zaman yapıyorsun?
Aha bugün yapıyorum. Bugün cuma değil mi Kadir?
Cuma, aynen. Yarın cumartesi.
Bu video da yarın gelecek ama bugün yapıyorum. Aşurenin tarifini YouTube'a vermeyeceğim. Kızlar, onu Instagram'da yapacağım. Çünkü böyle basit şeyleri gerçekten herkes bildiği için fazla izlemek istemiyorlar. Onlar benden daha değişik şeyler istiyorlar. Benim ülkeleri gezmemi istiyorlar. İstiyorlar ki değişik ülkelerden yemekler, değişik tatlar yapayım onlara. Çünkü standart yemeklere zaten alışkınlar. İstiyorlar çok çiğ köfte istiyorlar, mıhlama falan istiyorlar ama bunlar zaten yeterince YouTube'larda çok var, başka sayfalarda oradan da izleyebilirsiniz. Tabii ki hani bu kötü amaçlı demiyorum, yaparım ama ben size daha farklı şeyler sunmak istiyorum. Hani o yüzden açıkçası böyle kolay şeyleri yapmak istemiyorum kızlar. Ha, siz bana özelden yazarsınız DM'den, Instagram'dan. Ben size birebir tariflerini orada sesli kayıt olarak da yollayabilirim eğer böyle şeyler istiyorsanız, değil mi Kadir?
Aynen.
Yani.
Gülay demiş ki maşallah size, YouTube videolarınızın birkaç tanesini izledim.
Bir dakika hayatım.
Sadece çok doğalsınız.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Diğer soruya geçelim.
Aynen. Züley demiş ki kadının hasısın sen oynare abla.
Teşekkür ederim Züleyha. Canım benim bu isimler. Bakayım nasıl yazmış?
Züleyha İsim çok değişik bak. Züleyha.
Züleyha V A K S K N.
Herhalde Züleyha.
Kız siz bu harflere bakın kızlar. Yemin ederim var ya, sizin isimlerinizi okurken acayip zorlanıyorum. Çünkü bütün alfabeleri diziyorsunuz. Kurban olduklarım, niye tek isim yazmıyorsunuz ya? Bütün harfleri yazıyorsunuz.
Vallahi.
Baya bütün ailesinin harflerini yazıyorlar işte. <laughs>
Herhalde. Biri demiş ki Rümeysa'nın erken evlendiğini düşünüyor musun?
Valla ben düşünmüyorum erken eve. Çünkü eğer kendinizi evliliğe hazır ediyorsanız demek ki hazırsınızdır. Yani bu hazır hissetme 18 yaşında da olabilir, 30 yaşında da olabilir. Dediğime bağlı. Yani dediğim gibi hazırsanız yaşınız hiçbir zaman erken değildir.
Evlenin gitsin.
Yani evlenin, yuvanızı kurun derim hazır hissediyorsanız.
Aynen. Aynı kişi bir daha şey demiş, çok neşelisin, bunun bir sırrı var mı?
Sırrı var mı ki acaba? Niye neşeliyim Kadir sence böyle?
Yemek yerseniz neşeli oluyorsunuz, onun kanıtını verebilirim size.
<laughs> Demek ki ben de yemek pişirdiğim için neşeliyim. <laughs> Bir sırrı yok valla, kendiliğinden.
Aynen.
O kişi yine aynı bir soru sormuş. Abla Çinli bir sevgilim var. Ondan evlenmek istiyorum ama annem gel istemez, ne yapmalıyım?
Çinli mi? Çinli. Kızım be canım benim, sen te Japonya'ya doğru gitmişsin. Ailenle konuş. Sen gerçek, o da seni seviyor mu? Gerçek sen de onu seviyor musunuz? Bir de din farkları var. Bunları halletmeniz lazım aranızda. Yani konuşmadan hiçbir şey çözülmez. Bunu eğer gerçek birbirinizi seviyorsanız ki emin olun ki ailelerinizde ikna olacaktır. Yani tek çözüm konuşup anlaşsınlar, değil mi?
Aynen. Ahsen Yıldız sormuş. Ameliyatınızın günü belirlendi mi?
Ameliyat olmuyorum ki ne? Kız bunu 100 defa söyledim size.
Ameliyat değil.
Ameliyat olmuyorum, olmuyorum. Yağlarımı vırtlayacağım. <laughs>
Vırttı atacağız ya.
Aynen.
Bilgisayar alma için çalışıp para biriktiriyorum. Ama her gün bilgisayar fiyatları daha da artıyor.
Sevgili
İnşallah bir 10 seneye alırsın.
<laughs> sevgili bilgisayarcılar, elektrikçiler, ceyrancılar, yazık değil mi? Yani bu kadar da arttırmayın. Bakın yazık uğraşıyorlar. İki kuruş bir kenara getirmeye çalışıyorlar. Aha seneye 1000 lira daha fazla oluyor. Yapmayın Allah rızası için. O da otantik bir ortada durun ki insanlar da size maddi yönden yetişsin, değil mi Kadir?
Aynen.
Yazık vallahi yani biriktiriyor. Aynen öyle dediği gibi işte her şey pahalaşıyor.
Aynen. Bitti.
Bitti mi soru?
Bitti. Sorular bitti.
Aa, inşallah bakın benim suçum değil. Kadir okudu.
Aynen.
Eğer sorunuzu neyim okuyamadıysak da geç atlatmış o da olabiliriz. O zaman Allah razı olsun derim. Kusura bakmayın siz de. Burayı karıştırdım. Kadir yenikten alalım.
Tamam.
Kızlar eğer içerisinde sorularınızı okumadıysak çok özür diliyoruz. Hakkınızı helal edin. Çünkü bazen birbirine de karışabiliyor. O yüzden yani şey yapmayın. Dert yanmayın ki Narin abla bizim sorumuzu okumadı.
Aynen. Bir dahakine inşallah.
Bu arada YouTube'da çok soru gelmişti. Eşin ne iş yapıyor? Benim eşim jant fabrikasında çalışıyor. Kızlar böyle araba jantları var ya hani takıyorsunuz lastiğin ortasına. <laughs> Bir de tarifini vereyim Kadir. Onlardan yapıyor. Yani vardiyeli çalışıyor yazık. Öyle bir işte çalışıyor. Çok sormuşlardı geçen canlı yayında.
Aynen. YouTube'da canlı yayın yaptığımızda
Görmemişim çünkü orada yazılar vırırt yukarı vırırt aşağı gidiyor, hiç okuyamıyorum.
çok hızlı yazıyorlar orada, aynen.
Tamam o zaman videomuz bitmiş diyorsa Kadir bitmiştir.
Bitti. Ne yapayım?
Ne yapıyoruz? Sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Birbirinizin kalbini kırmayın. Kalp kırmanın telafisi zor olur. Bazen hiç olmuyor. O yüzden kendi kalbinizi kirletmemek için de başkalarının kalbini kırmıyoruz. Güzel güzel her şey gülerek cevap veriyoruz hayatta. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmadıysanız bir zahmet abone olun.
Ve beğen tuşuna da basmayı unutmayın.
Beğeni de yapın. O da önemliymiş. Yorum yazmak isterseniz yazarsınız.
Daha da değişik bilmek istediğiniz şeyler varsa onları da yazarsınız. Biliyorsunuz ki Nare Vırt Nare her şeye cevap veriyor.
Aynen.
Bazen benden şakalaşıyorlar biliyor musun Kadir canlı yayında?
Ne? Ne diyorlar?
İşte bazen yalandan bir şeyler soruyorlar, bakıyorlar ben her şeye cevap veriyorum. <laughs> Ondan sonra basıyorlar kahkahaya.
Ee,
Ondan sonra ben de onlara kızıyorum. Yapacak bir şey yok böylelikle. Ama birbirimizi hepsi seviyorum. Hepinize selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Ve bay bay diyoruz.
Bye bye.